Vazoyu kim getirdi acaba?
Az seveni çoktur Aneta teyzenin. İyi ki de getirmiş. İşine yaradı bak.
İşimize. Yani çiçekleri beraber getirdik.
Hayırdır Alamet? Sen ne geziyorsun burada? Hadi biz çiçek getirdik.
Anti teyzeyi ziyarete geldim ya. Niye ki?
Hiç öyle dikkat falan da alsın diye.
Hı.
Hmm.
Fırat yavrum, kahvaltı yaptın mı sen?
Anti teyze kahvaltı mı kaldı, akşam oldu neredeyse ya.
Siz emin misiniz Aneta Hanım'a bakabileceğinize?
Bu ne anlar ya hasta bakmaktan?
Alice, kızım hasta mı oldun sen?
Ay yok yok yok. Ben iyiyim, iyiyim ben. Onlar şaka yapıyorlar. Değil mi? Şaka yapıyorsun.
Alice kim ya? Alice?
Sen gelsene.
Sultan değil mi?
Sen kağıt bardakta çay içtin mi?
Alice şey... Sultan.
Ya sana ben kağıt bardakta bir çay içerim.
Hayır Sultan.
Geç çaya.
Sultan değil mi?
Siz merak etmeyin.